Hepinize merhaba arkadaşlar. Goldmaster Spago tıraş ve daha doğrusu sakal ve saç tıraş makinesi diye geçiyor. Şoktan aldım. Fiyatı 99.90. 100 lira bile değil, ne kadar ucuz değil mi? Bakın arkadaşlar, hemen özelliklerini ben size göstereceğim. Goldmaster ürünü saç ve sakal şekillendirme makinesi diye geçiyor. gm-8120 ergonomik tasarım demiş. Görüyorsunuz. Yanında da şöyle ürünün özellikleri yazıyor. Biz sakal için aldık. 4 saat 40 dakika daha doğrusu şarjı tutuyor. Şöyle bakalım. Görüyorsunuz. Kutusu da bu. Kontrol edilmiştir bandrolü var. Mutlaka bu şekilde alın. Şimdi açalım. O bandrol harbi bandrol yani. Bakın. Harbi bandrol. Kontrol edilmiştir diyor. 99 lira, piyasada 130 lira falan ya. Bir video vardı, hatırlar mısınız? Şuraya koydum hemen, bakın şuraya. Şuraya koydum. Bu tıraş makinesini satınca babama şey alacağım dedim. Tıraş makinesi başka. Teyzemin hediyesiydi, Allah rahmet eylesin. Çok güzel bir hediye vermişti. O satıldı arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, kitapçığı 2 yıl garantili. Bunları şöyle koyalım. Evet, ilk gözüme çarpan arkadaşlar şey oluyor. 1, 2, 3, 4 tane saç düzenleme ayarı var. Herhalde büyük ihtimal bu saç şekillendirmek için bu pandemi döneminde büyük ihtimal böyle bir ürün çıkarttılar diye düşünüyorum. Bu şarj aleti, temizleme fırçası ve makina. Açalım bakalım. Evet. Şöyle de pozumuzu verelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi WhatsApp danışma hatları falan hepsi var yani. Makinamızı alıyoruz. Ergonomik tasarım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel. Şuradan takılıyor büyük ihtimal. Şöyle netleyeyim. Buradan takılıyor. Ondan sonra da Şöyle şarj oluyor. Bakın 1.2 volt 700 miliamper diyor. Şeyle de olabilir herhalde, USB ile. Bilgisayar USB'si ile. Şimdi arkadaşlar bakalım kabloyla nasıl takabiliyoruz. USB şarj oluyormuş. Yani bilgisayarınıza takabilirsiniz arkadaşlar. Adaptör değil ama benim gibi eğer bir adaptörünüz varsa, cep telefonu adaptörü, buna da takabilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Bilgisayara da bağlayabiliyorsunuz. Genelde şarjlı cihazlar bu tarzda oluyor. Olma nedeni de şu. İşte atıyorum şeye gidiyorlar. Bakın şu anda girdi. Böyle girmiyor bakın. Ne derler? İş toplantılarına giden erkekler genelde veya bayanlar. Tam bilemeyeceğim bayanlar kullanır mı? Saç şekillendirir mi bu makineyle ama bu şekilde arkadaşlar şarj edeceğiz. Bakalım kesimi nasıl yapıyor hep beraber göreceğiz. Şurada da fırça var. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle netlerse göstereceğim. Heh. Şu da uçları temizliyor. Şurada şeyi de göstereyim. Şunu da çıkartalım. Klipsli. Bakın adam kutusuna bile klips yapmış. Görmüş olduğunuz gibi. Uzun saç, kısa saç isterseniz burada numarası vesairesi var. Hani 2 numara, 3 numara diyorlar ya. Şimdi şarj edelim ve nasıl kesiyor hep beraber görelim arkadaşlar. Şuna bayıldım ya. Klipsli yapmışlar. Tık tık oturuyor. Evet arkadaşlar, şarj ettik görmüş olduğunuz gibi. Burası şarj düğmesi. Şarja taktığınız zaman belli oluyor. Şimdi bakalım nasıl alacak. Şöyle sıfır alıyor mu? Oo, bayağı iyi aldı ya. <laughs> Ağda yapar gibi aldı vallahi. Bakın. Şimdi buraya girelim. Bence gayet başarılı olmuş arkadaşlar. Gayet güzel. Böyle görüyorsunuz. Evet. 99 liraya buldum, aldım. Daha ne olsun.